Şimdi tabii Lale Devri Osmanlı hayatında hep eğlence var ama bu ayrı bir dönem. Çünkü 1683'ten itibaren devlet 40 sene savaşa girmiş. Anlaşmalar olmuş ve halk savaştan dolayı farklı zaruret içine düşmüş. Devletin bütçesi açık vermiş. 1718'de bir yangın çıkmış. Ardından 1719'da büyük bir deprem olmuş. İstanbul'u etkilemiş. Tabii o dönem artık Nevşehirli İbrahim Paşa, Nevşehir'i kuran kişidir. Nevşehir bir köydür çünkü zamanında onun memleketi. Bir Lale Devri'nde sulh dönemi olmuş ve bu dönemin tarih eğlenceleriyle geçmiş. Fakat bu dönemin asıl özelliği biraz önce hocamın da söylediği gibi aynı zamanda bir yenileşme dönemi. Devlet Viyana Sefer bozgununda şunu görüyor artık: eskisi gibi gücüm Avrupa'ya yetmiyor. Bir şeyler yapmam lazım. Ne yapayım? Avrupa'ya Nevşehirli İbrahim Paşa elçiler gönderiyor. Biraz sonra bahsedeceğiz ondan. Elçiler gidip orası hakkında sefaretnameler yazıyorlar. Bunun yanı sıra Çin atölyeleri yenileniyor. İstanbul imar ediliyor. Çünkü İstanbul uzun süreden beri ihmal edilmiş.
Bu kim ekrandaki?
Fakat bir taraftan da Kağıthane'de
Bu kim Erhan Dan diye birisini koydu ilk gün.
Nevşehirli İbrahim Paşa bu.
Ha.
Meşhur onun. O dönem tabii bizim için son derece görsel açıdan da zengin. Bir taraftan Levni var. Bir taraftan da Van Mour var.
Öteki o gavur var ya.
Yani bu Van Mour'un resimlerinden. Yani ikisi de birbirini tamamlıyor ve çok güzel. İlk defa Osmanlı tarihinde bir isyancının resmi var. Patrona Halil'in yani. Onu bayağı detaylı olarak çizmiş. Tabii bu dönemde Kağıthane'de yeni saraylar yapılıyor. Tabii burada da en önemli unsur 1720-21'de Fransa'ya giden 28 Mehmet Çelebi'nin sefaretnamesi Osmanlı devlet ve cemiyet hayatında önemli değişimler yapıyor. Fransa Kralı'nın sarayının resimlerini getirmişler.
Şimdi
Sadabat'ta yeni saraylar yapmışlar.
ben onunla ilgili özür dileyerek bir girebilir miyim?
Estağfurullah hocam.
Topkapı Sarayı'nda kütüphanede bazı kitaplar var.
Hı hı.
Bu kitaplar büyük büyük koca kitaplar Fransa'da basılmış.
Hmm.
Versailles, Fontainebleau vesaire birçok sarayın, yalnız saray değil bahçelerinin de bütün planları, detay şeyleri, mimari özelliklerini gösteren detaylı koca kitaplar.
Resimleri. Hı hı.
Şimdi bu kitapların önemi ne?
Getirip burada uygulamışlar.
Bunların üzerinde bütün bu bahçe şeyleri, sarayın detayları, mimari detayların üzerinde, çizimlerin üzerinde eski Türkçe Kitaplar getirilmiş, eski Türkçe'de açıklamalar yapılmış. Yani o kitaplar, mimari kitaplar, Fransız saraylarının mimarisiyle ilgili kitaplar.
Hocam ne kitabı bunlar?
Bunlar burada incelenmiş. Bunlar özellikle istenmiş, padişah tarafından, elçiden istenmiş, bu kitaplar getirttirilmiş, burada incelenmiş. Yani bir batı mimari üslubunun etkisi 3. Ahmet zamanında gelmiş ve bunun şeyi de daha başka kalanlar da var ama.
İşte ama maalesef kalmadı. Saraylar kalsaydı.
Bunun delili de bunun nasıl geldiğini gösteren eserlerde bu Topkapı Sarayı Kütüphanesi'ndeki bunlar yayınlandı.
Eğlenceyle ilgisi ne?
O saraylarda eğleniyor.
Bu saraylı eğlenceler de bunlar hepsi
Kağıthanede.
Evet.
iç içe.
Doğru. Ve şey tabii orada Sadabat'taki meşhur saray ve köşkler yapılıyor.
Evet, buyur. Ben bu kadar. Hepsi
Bunlar patron isyanı sırasında yıktırılıyor. Hatta asiler demişler ki isyancılar yakın demişler. Tamamı yakılsın. Demişler ki ya ele güne rezil olacağız. Bari yıktıralım. Yıktırılarak ortadan kaldırılmış. Onlar dursaydı tabii ahşap da aslında kalamazdı günümüze kadar onlar.
Yavaş.
Yani o dönemdeki yapılan saraylardan kalan olsaydı mesela birebir neyi kopya yaptılar.
yaptı.
Onlar da görülebilirdi.
Birebir hiçbir şeyi tam birebir yapmamışlar.
Evet.
Çünkü şeyleri yani örnek aldığı sarayları görüyoruz. Onların planları ve hacimleri, büyük
Çok büyük onlar.
Hocam bizde taş işçiliği yok.
alanları çok.
Taş
Taş işçiliği var da
Biz
işçiliği yok.
İstanbul'da.
İstanbul'da yok bizde. Yani Avrupa gibi değil.
İstanbul'da çok ancak temel kısmında var.
Çok küçük
Ama şey, hayır bir de
Üst kısmında
şey yani.
şey, taş binayı istemiyorlar.
ahşaptır hep. Şimdi bunlar detaylarda çok şey yapmışlardır.
Evet. İşte bu tabii hocam şeyi var. O saraylar yapılınca eğlenceler artıyor. Tabii bu iki türlü halk da eğlenmeye başlıyor. Kahvehanelerin sayısı artıyor, meyhanelerin sayısı artıyor.
Halka iniyor bütün bu.
Halka iniyor. Onlar bahçelerde kaplumbağaların üzerinde mumlar dolaştırıyorlar. Mesela o bir şenliklerin resmi varsa mesela ilk gün o bir 3.
Ay ne kadar kuru gidiyor yahu şeyler bunlar.
Ahmet resmi vardı.
İyi ortaokul kitaplarında var kaplumbağa mum olduğu. Başka şey anlat.
Kaplumbağa değil. Ayıyla güreşen adamlar var.
Onları anlat mesela.
Keçilerin üzerine mesela maymun bindirmiş gezdiriyorlar. O minyatürlerden birisinde vardı o Levni'nin minyatürlerinde. Tabii en önemlisi dönemi ismini veren çiçek lale. Tabii bir asır önce Hollanda'da bir lale çılgınlığı var. Hollanda'daki o lale çılgınlığı sırasında lale fiyatları akıl almaz ölçülere ulaşmış. Burada bizim rahmet, bu değil, 3.
Değil bu 3. Ahmet.
Ahmet bu. İlk gün
Bizim
Boş ver boş ver, hiç arama bulunmaz, bulamazlar.
devam et ilk gün. Devam ederse çıkar.
Sen böyle yaparsan bunu niye yolluyorsun?
Devam et. O mesela bizde 3. Ahmet'in tuğrası. Mesela 3. Ahmet'in bir şeyi, Van Bur'un yaptığı bir mesirede eğlenirken. Devam edelim ilk gün.
O dönem lale.
İşte bir lale. Allah akıl versin.
Niye?
Buna binlerce altın veriliyor bir ota.
Ama bizimki yine bir şey değil. Bizde en fazla rahmetli Münir Aktepe'nin bulduğu 50 altın. En pahalı lale. Çiçek defterlerinde, şu küfelerde. Şeyde Hollanda'da bu düşünce Ahmet bir malikane fiyatına satılıyor. 1600'lü yıllarda ve sonunda lale borsası çöküyor, intiharlar oluyor. Büyük bir çılgınlık yaşamış yüzyıl arayla. Evet bu. Mesela bu
Şunu ilk gün biraz yükletse, büyütür müsün?
1720'lerdeki, bak orada aletler var. O aletler uygun değil mi?
Söyleyeceğim şimdi bak.
1720'lerdeki meşhur Ok Meydanı'ndaki sünnet şenliğinden gösteriler. Mesela bir ayıyla adam güreşiyor. Keçinin üzerine maymun bindirmişler. Mesela bak o şeylerde sağ taraftakiler tulumbacılar.
Tulumbacıların birçok şeyi var, görevi var.
Evet. Deri şeyleri var. Kırbaları var. Mesela o müzik aletlerinin var mı bir problemi?
Öyle bir çalgı yok.
Nasıl yok? Bu yok mu?
Tambura benzer bir şey var ya. İlk gün büyüyor mu o? Şimdi hoca iyi ki yapmış diye kaçamak cevap veriyor maalesef ama gel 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 gel.
Bana kaçamak cevap vermiyorum.
Gel.
Ben anlamam ki bu aletin
Hocam böyle bir çalgı yok. Demek ki minyatüre güvenmeyeceksiniz. Böyle bir çalgı yok.
Bu ne?
aletin olsun.
Bilmiyorum.
Tambur değil mi?
Değil. Değil.
O devirde vardı belki.
Hayır hocam o devir her şey duruyor. Bütün hepsi yazılmıştır onu ya.
Nereden biliyorsun?
Allah aşkına yapmayın.
Hayır, soruyorum canım.
El yazması diye bir şey var.
Öğrenmek için soruyorum.
Estağfurullah çizimleri var, şeyleri var hepsinin. Böyle bir çalgı yoktur.
Rica ederim.
Böyle bir çalgı yoktur. Evet. Belki başka bir şekilde ama böyle değil.
Bu mübalağa mı edilmiş, değiştirilmiş mi?
İlk gün gitme yukarı, çıkma yukarı. Biraz aşağı in. Pardon yukarı çıkan ha. Biraz daha büyüt. O tambura benzer bir şeyler var ya ortada.
Ha orayı büyüttü.
Onları büyüt. Ne bu efendim? Evet hocam. Minyatürü en iyi bilenlerden birisiniz. Nedir bu?
Müziği de sen biliyorsun, sen söyle.
Bir müzik aleti.
Yok böyle bir şey. Yok hocam hayali yok böyle bir şey. Yok.
Tambura mı benzetmek istemiş?
Çöyür desen çöyür değil. Çünkü çöyürden bir tane örnek biliyorum var.
Herhalde
Yani bu hayır şey olarak.
aleti tam tanımıyor, uydurup yapmış demek.
Evet, işte minyatür bu. Teşekkür ederim. Minyatür efendim budur.
Evet, minyatür budur.
Karikatür uydurulmuştur.
Hocam Murat'ın bilmediği bir müzik aleti bu.
Yok böyle bir şey. Erhan'cığım dağıtma konuyu. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Ondan sonra sizdeki bir hatırlıyorsunuz bir çalgı minyatürü vermiştiniz bana. Şu tesbih gibi bir şey yapıyor adam. Öyle bir şey yok.
O devirde vardı muhakkak ki.
Hocam o devirdeki efendim bütün ay Allah'ım hocam bakın efendim ilimde hocam bilimde adım at gibi adım gibi inanıyorum olmaz kusura bakmayın.
Mümkün değil. Yani ben adım gibi inanıyorum. Adam oraya boşa çizmiyor. Çok rica ediyorum sana verdiğim bak. Lütfen rica ediyorum senden.
Müsaade buyurun. Geleceğim tamam. Hocam şeyde ay metni yok ya.
Benim sana verdiğim o görüntüleri verir misin?
Hocam bu çizimler yalan.
Akçe tahtasını lütfen göster.
Ay ya ne hocam ne alakası var onunla onun şimdi?
Göster lütfen,
Göstereyim.
Gerçeğiyle karşılaştırınca
anlatacağım.
Ya konuyu
çıkıyor.
Anlatacağım.
dağıtmayalım.
Bu hele...
Konuyu dağıtalım. Lütfen biraz dağıtalım.
Niye dağıtalım hocam?
Bak hoca önemli.
Sevgili seyirciler.
Sen çok iddiada bulunuyorsun. Ben de bir iddiada bulunuyorum ama sana resimleriyle göstermek istiyorum.
Hocam siz adım gibi eminim diyorsunuz. Bilimde böyle şey olmaz.
Allah'ım, sen
Öyle bir çalgı yok. Sizin daha önce verdiğiniz minyatürde.
nereden biliyorsun? Sen de bu kadar kesin konuşamazsın bilimde.
Hocam bundan 300 sene öncesinden bahsediyoruz. Yahu tel,
O zaman sen de bilmeyebilirsin. 300 sene önce
o konuyu bilirim kusura bakmayın. Çünkü telin imal şekline kadar yazılmıştır. Neden bahsediyorsunuz Allah aşkına? Hayali çalgılar. Hepsinin planı, ölçüsü, şusu, busu hepsi elimizdedir. Hepsi vardır. Dünya kadar risale var. Hatta müsaade buyurun efendim. Yani bilemezsin demeyin. Bilinen şeylerdir bunlar.
bu kadar kesip atma.
Keynes, Allah'ım ya. Hocam affedersiniz 2 metreye yakın eşek kadar bir çalgı varsa onu birazcık biliriz müsaadenizle.
Tam buradan daha mı uzun ya?
Köyün falan ne bilmiyoruz, yok öyle bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi?
Mesela Şahrut çizimleri diye bir şey vardır.
Burada
Şahrut'un planı ta Kenzi Tuhaf döneminden yani 13. yüzyıldan bugüne elimizdedir. Levni'yle o minyatürcüler bir Şahrut çizmişler. Alakası yok. Zaten öyle bir çalgıdan ses çıkmaz. Teknik taraf var. Şimdi bu adamlar kusura bakmasın minyatür uzmanları yapayım, sanat tarihçileri. Uyduruyorlar. Yok böyle bir çalgı olmaz. Sizdeki o minyatür. Hocam o dönemi arıyorsanız daha önceki dönemde Evliya Çelebi'nin 1. cildinde bütün çalgılar ve icracıların hepsi vardır. Bir. İkincisi efendim Makasül Elhan'da, Camiül Elhan'da 14-15. yüzyıl çalgılarının hepsi vardır. Bugün musiki alanını konusunda biz repertuarı, eski repertuarı bilmiyoruz. Yok o asırdaki. Yani 14, 15, 16, hatta bazı yer yer 17. Ama o dönemdeki çalgıların telinin imaline kadar biliyoruz. Hepsini, yani adım kadar eminim demeyin. Yok o şekilde bir çalgı.
öyle bir alet belki denenmiş, şey yapılmıştır.
Hayır, ben size söyleyeyim mi?
Çünkü orada hiç olmayan bir şey.
Hocam bir şablon uydurmuş, herifin biri bir şablon uydurmuş. Tambura benzer bir çalgı koymuş. Hepsi onu çiziyor. Yok öyle bir şey.
Evet, olabilir.
Ha bitti.
Evet.
Onu söylemek istiyorum size. Güvenmeyeceksiniz.
Ben
Güvenmeyeceksiniz. Hocam, çalgıyı gördünüz mü
gördüğüme güvenirim.
Ama bak hoca
hiç?
Bir dakika,
minyatürden akçe tahtasını buldu.
ben de sana bir şey göstermek
O var.
Yoktu ki.
istiyorum.
Hocam ama konuyu.
Mümkün değil, göstermez ve dinlemez.
Ya göstersene hoca. Söyleyin hocam. Buyurun hocam.
Bunu bana yapmak istiyorsun, yaptırmak istiyorsun. Beni edepsiz hale getirmek istiyorsun.
Estağfurullah.
Şimdi göster.
Bu edep. Ya konuyu dağıtmayalım diyorum.
Ya şu önemli bir şey.
Konuyu ne dağıtmıyoruz? Dağıtıp durduk zaten. Parça parça ettik Allah aşkına.
Hocam atın.
Aa.
Siz atın, bütün Türkiye peşinizde atar.
Evet hocam hadi. Ya sen de sus. Şey yapma hocayı.
Ya şunu göster akçe tahtasını.
Hocanın sözünü kesme.
O kadar tansiyonu yükseldi hadi.
Göster.
Bu çalgılar göstereceğiz hocam ama konudan bahsediyoruz.
Göstermezsen gösterme. Al başına çal.
Evet efendim, biraz daha şey yapın.
Yok, yeter.
Hocam bu çalgılar yok. Uyduruyorlar.
Ben bilmiyorum de.
İyi etmişler, çok iyi etmişler.
Uyduruyorlar.
Ne kadar iyi etmişler. Her şeyi uydurmuşlar.
Efendim işte
O uydurukların içinden ne güzel şeyler çıkardık. O uydurukların içinden bulduğum şeylerle duvarın içindeki kırmızı direkleri buldurdum ben.
Doğru. Evet.
ne büyük buluş.
Tabii çok büyük buluş.
Evet, az bir şey mi?
Fevkalade yepyeni binanın nasıl eski 16.
Üf.
yüzyılda nasıl olduğunu ortaya çıkarttım ben.
Ay ne büyük buluş.
O uyduruk şeylerin içinden.
Ne büyük buluş.
Doğru.
Onu görmek tabii büyük, büyük buluş.
Hocam o zaman şu çalgıyı ortaya çıkardı. Ben tam çalıyorum.
Ne yapacağım ben Allah aşkına?
Merak ediyorum neyin nesi bu?
Sen de müzik uzmanısın. Onlardan bir şeyler çıkarabilmen lazım.
Hocam yok diyorum, yok.
Çıkaramıyorsan o senin kabahatin.
Çünkü
Sen kör bakıyorsun onun için.
işte sevgili seyirciler, sanat tarihi denilen yüksek bilimi anlıyorsunuz. Yorum üzerine. Herif şey uyduruyor, böyle olabilir.
Öyle olabilir değil.
Evet, şimdi hocanın dediği şeyi çıkartıyoruz. Nerede o?
Ben diyor dedim ki bu duvarın içinde kırmızı direkleri bulman lazım. Muhakkak var dedim. Açtılar kırmızı boyalı direkler ona.
Hocam bu buluş değil ki, herif o zaman olan duvarı çizmiş. Tabii ki vardır orada.
Allah Allah.
Ona ne gerek vardı?
Ay canım, hadi,
Burada başka ne renkler var diye duvarları
O minyatür olmasa ne olacak?
hadi, hadi minyatürden çıkardım ben onu.
yıkardı, duvarları çıkardı. Yıkmadılar mı vaktiyle haremin canını okudular. Bazı hanımlar biliyorsunuz.
Ben de
Mimar hanımefendiler. Evet efendim, çok büyük buluş buymuş.
iyi.
Yok yok, bu önemli bir
İlk gün.
Hiçbir şey
şey buldu hocam.
Şunu büyütelim.
anlatmıyorum sana.
Anlat.